Son günlerde tabii her dönemde olduğu gibi bu dönemde de ister istemez zaman zaman belediye başkanlarının kişisel özel hayatlarıyla ilgili veya kurum içindeki hayatıyla ilgili zaman zaman söylentiler çıkıyor. Her ne kadar dikkate alınmasak da ama toplumda bunlar ister istemez konuşuluyor. Biz sizi geçmişten de bildiğimiz için bu konuda çok ciddi manada böyle bir şey yapmadık kendi yanımızda ama yine de hani kamuoyunun e, vicdanın rahat olması noktasında bir iki özel soru. E, tabiri caizse inşallah kişiye özel.
Tabii tabii tabii.
E, bir sosyal medyada bir vatandaşın sizin makam aracınızı söz konusu etmesi. Bu birinci sorum. İkinci bir sorum, her dönemde dediğim gibi personel alımlarıyla ilgili böyle bir asparagas e, söylenti çıkması. Bu konuda işte belirli A sınıfında, B sınıfında neyse başka bir belediyede hülle olayıyla işte efendim personel alımı iddiası vardı. Biz e, bundan önceki haftalarda bir başkanımıza sormuştuk. Bu iddiaları tamamıyla reddetmişti. Delilleriyle ortaya bırakabileceğini söylemişti. E, bu konuyla ilgili sizden bir bilgi alabilir miyiz? Hı hı.
Önce ge- geçen haftaki sıcak şeyden başlayayım.
Evet.
Yani kendisini ebabil kuşunun vicdanına <laughs> ettiğimiz şeyler kuşlar oldu.
<laughs> Evet.
Evet.
Tabii o kuşlara da e, maalesef işte ağacın kurdu olur ya, yani muhtemelen çünkü D M'den giden bir mesajdı.
Evet. Hı hı, hı hı.
Şimdi e, bizim Kenan Bey özellikle göreve geldiğim günden bugüne e, ihalelerimizden tutun da çalışmalarımızın tamamı şeffaf.
Evet. Evet.
E, ve özellikle hülle olayı ben de birkaç yerden duydum. Bunu yani çok iddialı konuşuyorum. Bir tek örneğini gösterirlerse bu konuda istifa etmeye hazırız.
Hı hı.
O e, Kenan Bey biraz kapalı sordu soruyu.
Evet, tabii.
İsterseniz biraz açalım.
Tabii tabii.
E, sosyal medyada farklı yerlerde konuşuluyor.
Evet.
Siz yakınlarınızı, akrabalarınızı Edremit Belediyesi'nde değil, e, Van'da diğer e, belediyelerde, isim vermeyelim belediye olarak, diğer belediyelerden birinde ya da birkaçında e, işe aldırdığınız e, ve o belediye başkanlarının yakınlarını da Edremit Belediyesi'nde işe aldığınız yönünde iddialar var açık açık.
Hı hı.
Şimdi Ziya Bey şöyle başlayayım.
E, evet. Evet.
İşte sizin soy isminiz Türk.
Evet.
Ee, işte Şükrü Bey'in Akyüz. Van'da Akyüz soy isimli. Yani bunu çok iddia ediyorum.
Evet.
Yani sadece Van'da bile belki çok bulunan soy isim olmasa bile Van'da bile say dediğimiz üç farklı işte ilçeden insanlar var.
Evet.
Hı hı.
Ee, işte Gürpınar Belediye Başkanımız Tanış soy isimli belki onlarca aile var.
Evet.
Evet.
Akman, yani her soy ismi Akman olan Salih Akman'ın kardeşi midir, oğlu mudur, şey midir?
Evet. Değildir. Evet.
Bu bir anlamda çamur at izi kalsın.
Evet.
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 Yani en hassas olduğumuz, özellikle istihdam, personel konusu en hassas olduğumuz.
Evet. Evet.
Bu ne yapıyor? Yani e, sizin e, söylemenizi söyleyen, iddia edene siz ispat et diyemiyorsunuz. Çünkü artık yalanın rağbet gördüğü,
Evet.
Evet.
dedikodunun rağbet gördüğü bir çağda.
Hı hı.
Evet.
Özellikle sosyal, geçen bir arkadaş diyordu, sosyal medya çıktı, mertlik bozuldu.
Sosyal
Bizim yüz, yüz yüze söyleyemediğimiz lafı
sosyal yalan, evet.
Hı hı.
ben çok rahat Şükrü Bey'le ilgili bir fake hesap açıp,
Artık şey. Evet.
Hı hı.
işte bizimle ilgili iddiaların çoğunda fake hesaplar.
Evet.
Yani muhtemelen ayağına bastığımız biri ya da birileridir. Bir hesabı tutmamıştır.
Evet.
Evet.
Çünkü son zamanlarda özellikle son bir iki aydır sistematik bir şekilde
Evet.
Estağfurullah.
yani adam yanı başındaki bir şeyi görmüyor, hemen onun yanındaki şeyi pireyi deve yapabiliyor.